Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Games Sayfa'dan Irmak. Yepyeni bir oyunumuz Syberia ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha sonra arkadaşlar oyuna geçmeden önce e, Facebook sayfamıza, Steam grubumuza ve Discord sunucumuza katılarak bize desteklerinizi verebilirsiniz. E, oyuna geçecek olursak arkadaşlar, oyunumuzu şöyle bir yeni oyun diyelim. E, evet, e, oyunumuz arkadaşlar Syberia, Benoit Sokal'ın yazıp sanat yönetmenliği yaptığı ve iki bin iki yılında Fransız Microids tarafından geliştirilen macera bulmaca çözme oyunudur. Çok sis, düşük sistem gereksinimleri ile hemen her bilgisayarda oynanabilen, bilhassa grafikleriyle kendine hayran bırakan bir atmosfere, mükemmel bir kurgu ve dramatik bir hikayeye sahip olan oyuna iki bin dört yılında bir devam oyunu çıkarılmıştır arkadaşlar. Oyunumuz arkadaşlar Syberia ikidir. Daha sonra oyunumuzun konusuna gelecek olursak arkadaşlar, Kate Walker bir avukatlık şirketi adına çalışan Valadilene'deki Voralberg fabrikasını bir müş fabrikasını bir müşteri adına satın almak için görevlendirilen kariyerinin başında genç bir avukattır. Görevinin sadece bir imza alıp hemen dönecek kadar basit olduğunu düşünmektedir. Köye geldiğinde imza alacağı kişi Anna Voralberg'in öldüğünü ve bir varisinin olduğu, bu varisinin de Syberia diye bir yerde olduğunu öğrenir ve görevinin hiç de basit olmadığını anlar arkadaşlar. Daha sonra Siberia'ya gitmek, e, Siberia'ya gitme yollarını arayan Kate, otomat makinist Oscar ile tanışıp onun eksik parçalarını tamamlar. Bu arada Voralberg fabrikasının neden iflas ettiğini öğrenir. Herkese de işinin uzayacağını söyler. En sonunda Oscar'ı kurmalı bir trenle yolculuğa gitmeye ikna eden Kate, yolculuğu sırasında Hans, Vor- Hans Voralberg'in geçmişi hakkında çok şey öğrenir. Barockstadt'te e, Barockstadt'da üniversitede okuyan Hans başarısız bir öğrenci ama büyük bir mucit olmuştur. Sonrasında Ruslara yardım etmiş ve Komkolozgrad isimli isimli sanayi kentinde bir sürü otomat icat eden Hans, uzay projesinin bile olduğu fakat bunu iptal ettiği ortaya çıkar. O sırada da Kate paragöz patronu tarafından sürekli rahatsız edilmektedir ve nişanlısı Kate'i beklemedik. Beklemek yerine Kate'in en iyi arkadaşı Olivia ile çıkmaya başlar ve Kate'i onunla aldatır. Kate, Hans Voralberg'i Aralbat isim, e, isimli kaplıca kasabasında bulur ve devir belgesini uzatır. Hans ona New York'a gitmesi için birçok ayarla şey bir uçak ayarlamıştır arkadaşlar ama kendisiyle Siberia'ya gelmesi için teklif eder. Ve Kate de arkadaşlar, Kate ise son anda New York'ta yapacak bir şey kalmadığını anlar. Paragöz patronunu ve kendisini aldatan nişanlısını geride bırakarak Siberia'ya gitmeye karar verir arkadaşlar. Gerçekten acıklı bir e, konuya sahip oyunumuz. E, daha sonra arkadaşlar oyunumuza gelecek olursak, e, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bu oyunu e, oynamıştım. Oynadığım için e, tekrardan videosunu e, çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Nasıl böyle bir şey oldu? E, tüm ekipmanlarımı arkadaşlar yeni aldığım e, bilgisayara taşıdığım için e, oyunda yeni bilgisayarımda çalışmadığı için arkadaşlar çalıştıramadım. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım yeni sistemde çalıştıramadım. O yüzden eski cihazıma tekrar döndüm. Eski cihazıma dönerken de diğer ekipmanları tekrardan buna kurmak istemedim. Oyun güzel olduğu için oynamak istedim arkadaşlar. Bitirmek istedim tekrardan. Videosunu çekmeyi çok istedim. O yüzden arkadaşlar oyunumuza e, tekrardan böyle başladım. Oyunu ben bitirdim tek seferde arkadaşlar. Bayağı uzun sürdü. E, tek başıma oynamam. Ama şu an arkadaşlar şöyle e, takılarak oynamayacağım. E, konuya ha, e, hakim olarak devam edeceğim arkadaşlar. Sadece oyunun gidişatını ve konusunu görseniz yeterli diye düşünüyorum. En azından oynayan arkadaşlarımız takıldığı yerlerde rahat bir şekilde arkadaşlar oyunumuzu e, oynayabilirler diye düşünüyorum arkadaşlar. E, ama gerçekten çok mükemmel bir e, görsele ve hikayeye sahip bir oyun arkadaşlar oyunumuz. Dediğim gibi arkadaşlar oyunu e, hani sağda solda ne var gibisinden uğraşmayacağım. Sadece zaten oyunu biliyorum. Bildiğim için e, gidişatı sadece e, yapacağım arkadaşlar. Oyun gerçekten başarılı bir oyun arkadaşlar. Oyunumuz e, öyle düşünüyorum. Şöyle e, geliyoruz arkadaşlar. Şurada bir e, topçu Hans'ımız var kardeşim benim. Hans mıydı? Neydi la bunun adı? Bunun adı bir şeydi.
Hi there.
Merhaba. Selam.
Hey, hi there.
Hey selam.
What are you doing?
Ne yapıyorsun? Görebilir miyim?
No, too difficult.
Hayır. Çok zor. Momo'nun işi çok zor.
Momo's work very difficult.
So, your name's Momo.
Şey, senin adın Momo, ben Kate.
I'm Kate. Momo like Hans.
Momo Hans'a benzer, o çizdi.
He draw. Hans?
Hans, Momo'yu rahatsız etme.
Don't disturb Momo.
Momo çalışıyor, zor ile.
Momo work difficult. Will you show me your drawing?
Çizdiğini bana gösterecek misin?
No, not finished.
Hayır, git.
Go away.
Bitmedi, git. Tokadı yiyeceksin, gideceksin şimdi. Ondan sonra aklın başına gelecek.
I guess I'll let you continue working.
Sanırım işine devam etmene izin vereceğim. He? Biraz robotumsu arkadaşlar ee, oyunumuz. Ama bu da erken ee, bir anahtar mı gerekli?
I need a key.
Şurada bir anahtar var. Ee, anahtarı arkadaşlar alıyoruz. Şunun bir yerine saplıyoruz. Şöyle. Evet şimdi. Hadi daha kardeşim on kere mi çalacaksın ya?
Okay, okay, I'm coming.
Tamam tamam geliyorum.
Hi there.
Hello there.
Selam. Selam size bayan. İki dakikada bir soru soralım.
I would like a room.
Bir oda istiyorum.
My company should have made a reservation in the name of Walker.
Şirketin Walker adına rezerv, rezervasyon yaptırmış olmalı.
The company is Marson and Lormont Associates.
Şirketin Marson ve Lormont ortaklığında Kate Walker adına.
The name is Kate Walker.
Of course, Miss Walker.
Elbette Bayan Walker.
You are in room six on the next floor.
Oda altı, e, altıdasınız.
Thank you.
Sondaki katta. Teşekkürler. Tamam.
I would like to see my room now.
Şimdi odamı görmek istiyorum.
As you like, miss.
Nasıl isterseniz bayan.
I shouldn't leave my luggage here.
Eşyalarımı burada bırakmak aman.
I really don't have the strength to take this suitcase any further.
Gerçekten bu bavulu daha fazla götürecek gücüm yok. Merak ediyorum.
I wonder who could help me.
Bana kim yardım edebilir? Sana da yardım etmesinler be kardeşim.
Hi there.
Merhaba.
Hello there, ma'am.
Merhaba size bayan. Ya selam diyor da aklım şey ağzım şey oldu.
Could you possibly take my luggage up, please?
Bavulumu düş yukarı çıkarabilir misiniz lütfen?
Please do excuse me, Miss Walker.
Lütfen affedersiniz Bayan Walker.
We have been neglecting our duties.
Görevimizi çok ihmal ediyoruz. Bugünlerde misafirlerimiz de çok nadirdi.
Guests are so rare these days that we forget our manners.
Nadirdir karşılaşıyoruz. Görgü kurallarına uyuyoruz.
You're the American woman?
Sen Amerikalı mısın? İnsanların dedikleri doğru mu?
Is it true what people say?
Bu şu fabrikayı satın almaya mı geldiniz?
Come to buy the factory?
Not factory.
Fabrika değil, Anna'nın evi.
Anna's house.
Hans'ın evi.
Hans' house. Excuse me?
Pardon?
Would you quiet down, you boisterous little boy?
Sessiz ol yaramaz küçük çocuk.
Ah ah, umarım küçük kasabamız sizi hayal kırıklığına uğratmaz.
I imagine our little town must disappoint you. You see, today is very sad for us.
Bilirsiniz, bugün bizim için çok hüzünlü bir gün.
It's a day of mourning.
Matem günü. Bugün Bayan Anna'nın ceza, cenaze töreni var.
Today is the funeral of Miss Anna.
Ulan Momo üzgün ama Hans ölmedi.
Momo sad, but Hans not dead. Hans long away away.
Hans buradan uzakta. Anna söyledi Momo'ya.
Anna told Momo. Anna like Momo very much.
Anna sever Momo'yu çok.
That's enough, Momo.
Bu kadar yeter Momo.
Stop pestering the lady.
Bayanı rahatsız etmeyi kes.
Now go on, scram.
Hadi toz ol. Çık buradan.
Get out of here, you hear?
Duydun mu? Hadi kaybol bakayım Momo. Başlarım lan senin işine dedi bebe. Evet.
As I say, oh yes, Miss Anna.
Ne diyordum?
Such a great loss for Valadilène, it really is.
Oh evet Bayan Anna. Valadile'ne için gerçek bir kayıp.
Because now that she's dead, the factory will close.
Gerçekten, çünkü o şimdi öldü. Fabrika kapanacak ama bu olay için buradasınız değil mi?
But you're here to stop that happening, aren't you? Our future is in your hands, Miss Walker.
Geleceğimiz sizin elinizde Bayan Walker.
What?
Ne? Anna Voralberg öldü mü?
Anna Voralberg is dead?
Öldü işte. Ne yapacaksın ya? Aman. Gerçekten arkadaşlar mükemmel kitap gibi bir oyun yazdıkları için, yaptıkları için daha doğrusu oyunu oynamak istedim. Sizi mahrum bırakmak istemedim bu oyunda.
Here's your room.
Odanız burası.
I hope you like it, Miss Walker.
Umarım ki beğenirsiniz Bayan Walker.
I'll leave you to rest for the time being.
Dinlenmeniz için sizi yalnız bırakacağım.
You must have a lot of work.
Çalışmak istemeyebilirsiniz.
You know, the takeover of the factory is very good news for us.
Bilirsiniz fabrikanın devralınması burası için iyi haber.
It make us very happy to see life return to our valley.
Olursa çok mutlu oluruz. Kasabamız hayata döner.
If only you had seen
Eğer önce Valadilene'i görmek isterseniz çok güzeldir.
Just people came from all over the world to buy Voralberg automata.
İnsanlar Voralberg otomatlarını satın almak için dünyanın diğer ucundan gelir.
Ah, somebody has left you some mail, I see.
Ah, biri size e-posta şey e-posta ne lan?
Remember, if you need anything at all, we're not far away, Miss Walker.
Biri size posta bıraktı, gördüm, hatırladım. Bir şeye ihtiyacınız olursa vesaire vesaire. Evet, şimdi şuradan bir postaya doğru gidelim arkadaşlar. Evet, Edward şey Edward Marson.
I should tell Marson about the death of Miss Voralberg.
Bayan Voralberg'in öldüğünü Marson'a söylemeliyim.
I hope this isn't going to be too complicated.
Umarım çok karmaşık bir hale almaz.
Can't see myself staying here too long.
Burada uzun süre kalabileceğimi sanmıyorum. Evet, şöyle telefonumuzu çıkarıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Onu da bir göstereyim. Şimdi bunu not almıştık. Şurada notumuz. Ee, arayacağımız notla arkadaş. Hı. Şu numarayı arayacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz on iki dört yüz elli sekiz dokuz yüz iki. Ee, alıyoruz telefonumuzu elimize arkadaşlar. Daha sonra ne yapacağız? Numarayı gireceğiz arkadaşlar oraya. on iki dört yüz elli sekiz dokuz yüz iki. Evet.
Marson and Mormont, how can I help you?
Marson, Marson ve beni Bay Marson'a bağlayabilir misiniz lütfen?
Can you put me through to Mister Marson, please? It's Kate Walker.
Ben Kate Walker.
Hold the line, please.
Hayatta kalın lütfen. Şey, hatta kalın lütfen. Ulan artık o kadar e, savaş oyunlarına falan girmişiz ki arkadaşlar. Yani direkt hayatta kalın, şey yapın.
Hello, Kate. So tell me, how's the case going?
I've just got to Valadilène, and there's a slight problem, Mister Marson, I'm afraid.
Kelimeler de yanlış okumaya başlıyoruz. Valadilene'de deyim ve küçük bir sorunumuz var Bay Marson.
Missus Voralberg is dead.
Korkarım Bayan Voralberg öldü.
Ah, that's most unfortunate.
Bu çok kötü. Bu üzücü ihtimale karşı bir şeyler yapmalıyız ve bir varis olma, olmadığını biliyoruz.
But I seem to remember we made provisions for just such a sad eventuality, and we know that there was no heir.
Yes, that's right, but...
Evet, bu doğru fakat
So where's the problem, Kate?
sorun nerede Kate?
Contact the notary right away.
Hemen noter ile bağlantı kur. Firmadan sekreterim onun adresini ve giriş mektubunu sana fakslayacak.
I'll get my secretary to fax you his address and his introduction letter from the firm.
Very good, Mister Marson.
Çok iyi Bay Marson.
Right, I gotta go, Kate. Keep me up to date, okay?
Doğru gitmeliyim. Kate, beni haberdar et Kate.
I just...
Sadece üf. Evet. Telefonumuzu kapatıyoruz. Ve
No need to go down there.
oraya girmem gerekmiyor. Gir, girmeyeceksen kardeşim. Ne yapalım? Elimizde mi çarpmasın yani? O döneme göre arkadaşlar yapılmış gerçekten mükemmel oyunlardan birisi. Yani bu tarz e, ilerleyişler olabilir ama şöyle de iyi tarafından bakmamız lazım arkadaşlar. Oyunumuz e, başarılı bir oyun.
I'm back again.
Miss Walker?
Bayan Walker. Evet arkadaşlar, burada
A fax didn't arrive for me, did it?
benim için fax geldi mi?
Maybe.
Belki.
I thought I heard the phone ring.
Sanırım telefon zili duydum.
Do you think you might want to go and check?
Kontrol edebilir misin acaba?
Certainly, ma'am.
Elbette bayan, derhal.
Thank you very much.
Çok teşekkürler. Ah, bir tane buldum diyecek şimdi. Anam bu buradaymış. Hemen de bizimki de mübarek nasıl bir şey varsa. Evet, faksımızı aldık.
Thank you.
Teşekkürler.
Your service.
Bir daha olmasın koçum.
Şimdi Momo hakkında soru soracağız arkadaşlar. Ama ondan önce Hans'ı soracağım.
The young boy who was here earlier talked about, uh, uh, Hans.
Genç çocuk kimdi o? Hans hakkında konuştu. Kim bu Hans?
Who is Hans?
Hans kim lo?
Momo was talking about Hans Voralberg, Anna's younger brother.
Momo Hans Voralberg hakkında konuştu. Anna'nın genç kardeşi. Fakat o uzun zaman önce öldü.
He died a long time ago.
Burada kimse onunla tanışmadı.
Nobody here even met him.
Who is the boy who was drawing here earlier?
Kimdi o çocuk ve ne çiziyordu? Sizin oğlunuz mu?
Is he your son?
Heaven forbid!
Tanrı aşkına. Hayır hayır.
No, no, not at all.
Rica ederim. Ho ho ho.
<laughs> He's not a bad boy, no.
Kötü bir çocuk. Değildir. Hayır, Momo kendi halindedir.
Momo is just a little simple, that's all.
Hepsi bu.
What is his connection with Anna Voralberg?
Anna Voralberg ile bağlantısı nedir?
Momo is what you'd call the village idiot, and Anna took him under her wing.
Momo öyle bağırır. Köyün delisi ve Anna onu Kanada'nın kanadının altına aldı.
Must have reminded her of her younger brother, no doubt, and uh, birds of a feather stick together.
Onun genç kardeşini hatırlıyordur. Kuşkusuz ve e kafadar, sadıktır değil mi?
You're implying that Anna Voralberg was a little bit slow as well?
Anne Voralberg'in de biraz yavaş olduğunu mu bana söylemeyi?
Heaven forbid, no, no, not at all.
Tanrı aşkına hayır. Rica ederim. Ho ho ho.
She was a real loner. She kept to herself, that's all.
O gerçek bir yalnızdı. Kendine bağlı. Hepsi bu. Ulan o değil de işin garip tarafı arkadaşlar. E, ho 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 deyip duruyor. Sanki başımıza şey çıktı ya. Şimdi otomatlar hakkında soracağız arkadaşlar.
I just love all these little mechanical robots.
Bu küçük mekanik robotlar çok sevdim. Onlardan Valadilen tonlarca olmalı.
I've noticed there are tons of them here in Valadile'ne.
Careful what you say.
Dediğinize dikkat edin.
Voralberg automatons are not robots.
Voralberg otomatları robot değildir. Burada sevilen biri olmak isterseniz asla robot kelimesini kullanmayın.
If you want people to like you here, never, ever pronounce the word robot.
Uh, okay.
Ur, tamam.
Uh, what is the difference between an automaton and a robot, then?
Bir otomat ile bir robot arasındaki fark ne?
Uh, well, to tell you the truth, no one really knows.
Size gerçeği, e, gerçeği söylemek gerekirse kimse bilmiyor. E şimdi şimdi arkadaşlar önemli bir detaya takılacağız. Bu kadar.
I'm gonna go look around Valadile'ne. See you later.
Ah pardon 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 pardon.
As you like, miss.
Diğer diyaloğa geçmedik. Diğer de diğer
I'm back again.
Miss Walker?
diyaloğa vurmadık arkadaşlar. Şunu tıklayacağım.
Did you know Anna Voralberg yourself?
Anna Voralberg'i tanır mıydınız?
Oh, why, of course I did. I, I mean, well, really.
Tabii ki yap, yaptım. Yani demek istediğim e, pek değil.
She was a very great lady. We loved her very much.
Çok iyi bir e, hanımdı. Onu çok sevdik. Huzur içinde yazın. Tabii ki yaptım mı? Yapıştırdın yani kısaca. Vay köpek vay. Vay köte köpek.
I'm gonna go look around Valadile'ne. See you later.
Valadile'ne gezmeye gideceğim. Sonra görüşürüz.
As you like, miss.
Nasıl isterseniz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Ee, şuraları görüyorsunuz. Bunları alıyoruz. Bunlar çünkü ileride ee, önemli şeyler bunlar. Bunlar ilerleyen safhalarda arkadaşlar yapıştırıyoruz çünkü bunları. Kullandığımız yerler oluyor. üç tane almamız lazım.
Sanki üç taneydi ya, ben bunu önden aldığımda. Allah Allah. Bir tane daha küçük olması lazım ya burada bir. Ha, buradaymış. Tamam. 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 Tamam arkadaşlar. Yani kafamız biraz dalgın olduğu için kusura bakmayın. Şuradan aşağı doğru ineceğiz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel ya. Ben bu oyunu şimdi var ya, oyunun sonuna kadar överim arkadaşlar. Oyun bitirene kadar överim. Övmeyi de hak ediyor arkadaşlar oyunumuz. O değil de arkadaşlar, gerçekten şurada bir gerçek. Oyun lan nereye gidiyorum? Oyun çok başarılı. Müzikleri olsun, seslendirmeleri olsun. Lan nereye gidiyorum oğlum ya? Allah Allah. Pardon arkadaşlar. Şimdi kamera olmayınca başka şeylerle e, de ilgilenmek rahat oluyor. Ondan dolayı arkadaşlar kusura bakmayın. Ama oyunu güzel bir şekilde bitireceğim. Merak etmeyin. Şimdi gazetemizi alalım. Onu da yapıştıralım. Sonra şuraya gelelim. İyi ki eski bilgisayarımı kaldırmamışım arkadaşlar. Biliyordum böyle bir şey olacağını.
These things jammed.
Bu şey sıkışmış, sıkışmış.
That's going to work.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ya. Gerçekten güzel bir oyun. Yani adamlar yapmışlar arkadaşlar bu işi ya. Şuna bakar mısınız ya?
Evet, içeri gel bakalım güzel kadın.
Hello, sir.
Miss Walker, I have you had a good journey?
Merhaba efendim, Bayan Walker, yolculuğunuz nasıldı? İyi miydi?
Everything went very smooth.
Her şey sorunsuz gidiyor, teşekkürler.
Thank you.
Do take a seat, please.
Oturun bayan, lütfen.
I imagine you are aware of the business that brings me here.
Sanırım iş için gönderildiğimi biliyorsunuz.
Of course, I was waiting for you.
Tamam, sizi bekliyordum. Oyun arkadaşlar diyalogların üstüne kurulu bir oyun. Yani diyalogları düzgün bir şekilde e, ilerletmezseniz, e, yani şöyle E S C'ye falan basarsanız falan konuşmalarda e, oyun ilerlemiyor.
I am the legal representative for the Universal Toy Company. I'm responsible for...
Evrensel Oyuncak Şirketi'nin yasal temsilcisiyim.
So I understood, Miss Walker.
Anlaşıldı Bayan Walker. Onu unutmayalım arkadaşlar lütfen. Çünkü ben e, bu konuda çok büyük sıkıntı yaşadığım için oyunda kendim bitirdiğimde ondan dolayı.
Miss Walker, I am afraid that the sale of the Voralberg factory is not as
Bayan Walker korkarım Voralberg fabrikasının satışı doğru görünmüyor.
Whoa there.
Oh, orada her şey kabul edildi.
Everything was agreed. We obtained Anna Voralberg's consent, and her death does absolutely nothing to invalidate that.
Telefonumun da bir sesini şeyini kapatayım, bildirimini.
Now, I have to be back in New York the day after tomorrow, Maitre Alforger.
Tamam.
My client and I are impatient to see this.
Anna Voralberg'in onayını aldık.
I understand only too well,
Ve öldü garibim. Anladım, çok iyi Bayan Walker.
There is a heir, Miss Walker.
Bir varis var Bayan Walker.
Excuse me, an heir?
Affedersiniz, bir varis mi?
But Madame Voralberg never married, as far as I know.
Ancak bildiğim kadarıyla Madame Voralberg hiç evlenmedi. Ve son görün görüştüğümüzde bu ayrıntıdan bana hiç bahsetmedi.
And in my last conversation with her, she absolutely never mentioned this detail.
Miss Walker, believe me, I was more surprised than you are.
Bayan Walker, inanın bana, sizden daha çok şaşırmış durumdayım. Anna Voralberg bana bir mektup gönderdi.
Anna Voralberg sent me a letter two days before she died.
Ölmeden iki gün önce anladım. Bayan Walker, bunun için erken olduğunu biliyorum.
Understand, Miss Walker, that had I known about this earlier, I might have informed you.
Sizi bilgilendireceğim. Belgeyi size ve yerimde yerimden okuyacağım.
I shall read you the document in my position.
Tam yerinden kalkmadan oku işte arkadaş.
I am very old.
Çok yaşlandım.
It seems that today life is slipping away from me more quickly than I imagined, and I fear that I will not be on this Voralberg side taking over of the dear factory.
Görüyor ki, görünüyor ki bugünlerde hayat benden çabucak uzaklaşıyor. Hayal ediyor ve korkuyorum. Sevgili fabrikamın yönetiminin ele alınacağı zaman dünyada olmayacağım. Şimdi sana bir şey itiraf, itiraf etmeliyim kardeşim Hans hala yaşıyor.
So I must make this confession to you now. My brother Hans is still alive.
Benim sürprizim değil. Eğer bu zorluğu bulursan gerçek olduğunu anlarsın.
It not surprise me if you find this difficult to believe, but
Onun e, ölümünü hatırla, cenaze törenini de o zaman çok gençti.
you must remember his death, his funeral too, you were
Gençtin, babanızın, babamızın saçma hayalleri.
It Was but a sordid charade dreamt up by our father. To him, the very idea that his only son should wish to leave Valadilean and abandon the family business was unbearable.
Ona tek oğlunun oğlun Valadilene'de ve Abaddon'dan ayrılmak istedi, istemesi olacak şey mi?
Hans left, he preferred to think him dead everybody else
Aile şirketi ağırdı. Hans ayrıldığında onun öldüğünü düşünmeyi ve başkalarını da buna inandırmayı tercih etti.
to bear his terrible secret as well.
Bu korkunç sırra tahammül et, ettiğim için bana minnettardı.
That Hans is still alive. So when I die, become the sole heir of our factory.
Tekrarlıyorum, Hans hala yaşıyor. Ben öldüğümde fabrikamızın tek ve yasal varisi odur.
Okay, I see.
Tamam, anladım. Şimdi Hans Voralberg ölmediğine göre sözleşmeyi ona imzalata, imzalayabilirim.
If Hans Voralberg is not dead after all, then I just have to sign the contracts with him. I suppose you've already contacted him?
Onunla imzalayabilirim. Sanırım onunla zaten temasa geçtiniz.
Where can I reach him?
The second half of the letter informs us that Hans Voralberg is somewhere in
Mektubun ikinci yarısında Hans Voralberg'in Siberia'da bir yerde olduğunu söylüyor. Belgeyi sizin ellerinize bırakacağım.
I will leave the document in your hands at your leisure.
Boş vaktinizde okursunuz. Al bakalım be belgeyi. Kardeşim. Anna Voralberg.
Anna Voralberg had no further information to add?
Unfortunately not, Miss Walker. I have told you as much as I know.
Maalesef
The situation
daha okumaya geçtik yine.
if you want to conclude this find Hans Voralberg.
Neyse, ortadan başlayalım. Syberia etrafında gezen bir hayalet gibi görünüyor.
Apparently there is a body the subject.
Görünüyor ki işiniz sizin için uygun, inanın bana.
Cannot ghost Syberia.
Bayan Walker, bunu söyledim. Bu üzücü gecikme için çok üzgünüm.
You have the work cut out for you.
Affedersiniz.
Believe me, Miss Walker, when I say that I am most sorry for this
Şu konuşmayı bitirdikten sonra oyunu bitireceğim arkadaşlar.
Most sorry.
Ondan sonra rahat rahat e, diğer bölümde devam ederiz.
What now, then?
Perhaps you will find out more in the Voralberg factory archives.
Muhtemelen Voralberg fabrika arşivlerinden fazlasını bulamayacaksınız.
You will find the key.
Bekleme salonunda anahtar bulacaksınız. Bu mektubu okumakla buradaki rolüm bitiyor ve şimdi sizin e, izin verirseniz dinlenmeliyim.
My role in this affair finishes here with reading this letter. And now, if you will excuse me, I must rest.
Görüyorsunuz bu sıra şu sıralar sağlığım iyi değil ve doktorumuzun çalışmamı yasakladı.
You see, my health is not
Daha fazla sizi geciktirmeyeceğim Bayan Walker.
My doctor forbids me from working for too long.
Dışarı çıktığınızda kapıyı kapatmayı unutmayın.
I will not detain you any Miss Walker.
Görüyorsunuz arkadaşlar, ipuçları konuşmaların arasında veriliyor. Bunları konuşmaları yaptıktan sonra arkadaşlar oyunu anlıyorsunuz nerede ne yapmanız gerektiğini arkadaşlar.
Goodbye, sir.
Onun için diyalogları geçmeyin. E, takıldığınız yerleri zaten videolarında izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama harici diyalogları geçmeyin. Hem hikayeyi çok güzel anlatıyor hem de arkadaşlar e, dediğim gibi kendiniz oynadığınızda e, daha rahat olur sizin için.
Güzel. Evet. Burada bitiriyorum arkadaşlar. Oyunumuz uzamadan burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.